Merhaba arkadaşlar, ben Ali Osman. Kanalın kralından farklı bir videoyla yine karşınızdayız. Bu videomuzda sizlere kopyalayamadığınız bilgileri herhangi bir siteden kopyalayabileceksiniz arkadaşlar. Bunun bir scriptini yapmışlar arkadaşlar. Scriptimiz <clears throat> çok özür dilerim. Scriptimiz Google Chrome'da Tamper Monkey eklentisi içerisine uygulanabiliyor. Mozilla Firefox'ta ise arkadaşlar Grease Monkey eklentisi içerisine script uygulanabiliyor arkadaşlar. Bildiğiniz üzere bazı web siteleri, bloglar veya WordPress tarzı forumlar, net, orglu ya da bu kurum siteleri de olsa bile, devlete ait kamu siteleri de olsa bile kopyala yapıştır özelliğini kapatan veya bununla ilgili CSS'de ya da HTML'de kod yazıp giren kullanıcıları engellemek için, kopyala yapıştır özelliğini engellemek için kodları engelliyor arkadaşlar. Bu sayede siz o sitedeki, o sitenin içerisindeki herhangi bir yazıyı, şifreyi, ne olursa olsun linki kopyalayabiliyorsunuz arkadaşlar. İstediğinizi her şeyi yapabiliyorsunuz normal yaptığınız sitelere. Biz bu videomuzda hangi siteye konuk olduk? Konuk olduğumuz site portalciz.biz sitesi arkadaşlar. Benim de favori sitelerimden bir tanesi. Çünkü nereden favori oldu derseniz bir tane dizi vardı. Yabancı dizi. Hacker dizisi vardı. Son zamanlarda çıkan bir diziydi. Neydi bu dizinin adı ya? Neyse, o video sonunda göstereceğim arkadaşlar. Bu siteyi fark ettim ki üzerindeki yazıları, linkleri veya farklı bir şeyi kopyalayamıyoruz arkadaşlar. Sadece linkleri alabiliyoruz. Mesela şu resmin üzerine bakalım, kopyalayamıyoruz. Gördüğünüz gibi sağ tıklıyorum, olmuyor. Bu sol tıklıyorum, şu sağ tıklıyorum. Sayfayı incele de demiyor arkadaşlar. Hani bir şey seçtim, sayfayı incele derseniz arka plandaki var olan linkleri alabilmeniz için bazı geliştiriciler bu şekilde yapabiliyor arkadaşlar. Arka plandaki linkleri hızlı bir şekilde alabiliyorlar veya videonun yerleştirme kodlarını da arka planda bulabilirsiniz arkadaşlar. Bunları da kendi sitelerinize uyarlayabilirsiniz. Çok özür dilerim, videoyu durduracağım ben. Arkadaşlar kusura bakmayın, kapıya bakmak zorunda kaldım. Bu rutinleşen bir durum içerisine girdiği için alışkanlık haline de geldi artık kapıya bakmak. Söz konusu şu arkadaşlar, bu script ile istediğiniz siteden kopyalayabileceğiniz metinleri, linkleri istediğiniz zaman kopyalayabilirsiniz arkadaşlar. Kopyalayamadığınızda artık siz düşünün. Çünkü script bende ekli arkadaşlar, sizde ekli değil. Onun için video içerisine veya video altına link bırakacağım arkadaşlar. Siz de Google Chrome veya Mozilla Firefox veya Opera veya da Safari kullanıyorsanız Tamper Monkey veya Grease Monkey eklentilerinden birisi de ekli ise web eklentisi, verdiğim linki de video altından verdiğim linke tıklayarak script'i siz de kurabilirsiniz arkadaşlar. Başka bir örnek daha göstereceğim. Şu anda tıkladığımı görüyorsunuzdur siz. Gördüğünüz gibi tıklayıp sağa veya sola çektiğim zaman herhangi bir mavi ekran ya da başka bir pardon mavi ekran diyorum. Mavi renke bürünmüyor. Çünkü seçtiğim yer belirsiz gördüğünüz gibi. Basıyorum, çekiyorum, olmuyor gördüğünüz gibi ya da sağa tıklıyorum, o da olmuyor. Bunu da zaten fark edeceksinizdir. Ben şu an script'i çalıştırdıktan sonra istiyorsanız bir de script'i çalıştırdıktan sonra deneyelim arkadaşlar. Herhangi bir istediğimiz metni seçebiliyor muyuz? Mesela şu link. Linke tıklarsak açılır. Ama linke sağ tıklarsak gördüğünüz gibi bir şey olmuyor. Sağ tıklıyoruz, sürekli bir şey olmuyor. Video sağ tıklıyoruz. Ha, videolarda bazen olmuyor çünkü bu YouTube arkadaşlar. Buradan linklere tıklıyoruz. Gördüğünüz hiçbir şey olmuyor arkadaşlar. Ama şimdi scriptimiz, gelelim scriptimize. Burada allow copy and context menu continued. Yani kopyalamayı aç diyor bu site için. Yani söyleyebildiğini, pek İngilizcem yok arkadaşlar, kusura bakmayın. Bu seçeneği açtıktan sonra sayfayı yeniliyoruz. Yeniledikten sonra da sayfanın yüklenmesini bekliyoruz arkadaşlar. Ve arkadaşlar sayfanın halen yüklenmesini bekliyoruz. Şu anda zaten şöyle söyleyeyim, script'i burada görmek biraz zor. Neden derseniz zaten Google üzerinde çalışabilen şu anda 19 tane script var arkadaşlar. Şu anda da web sitemiz, girdiğimiz web site yüklendi arkadaşlar. Şu an deneyeceğiz. Şu anda gördüğünüz gibi çekip açıp sağ tıklıyoruz, kopyala diyor gördüğünüz gibi. Veya da başka bir linkin üzerine sağ tıklıyoruz. İşte bağlantı adresini kopyala. Sağ tıklıyoruz gördüğünüz gibi. Sağ tıklıyoruz, incele diyor. Mesela boş bir yere sağ tıklıyoruz, incele diyor. Burada yine sağ tıklayıp kopyala diyoruz. Kopyalayabiliyor arkadaşlar. Yani script istediğiniz siteden bu siteler .net'li, .org'lu, com'lu, gov'lu, bizli, go'lu, co'lu gibi ne olursa olsun istediğiniz sitede bu tür HTML ile yazılmış ya da script ile yazılmış ya da hazır kodlarla oluşturulmuş veya Java ile oluşturuluyor mu bilmiyorum. Java ile yazılmış olabilir. Bu tür kodları engelliyor arkadaşlar. Engelledikten sonra da istediğiniz yazıyı, linki rahatlıkla kopyalayabiliyorsunuz arkadaşlar. Videonun sonuna geldik. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir.
Videolarımı paylaşabilirsiniz arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka bir script videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın, dostça kalın.